Bugün EFC Mobile'da 104'ten 109'a kadar giden paketi açacağız. Bakalım nasıl oyuncular çıkacak. Şimdi gidiyoruz. Oyuncu takası. Tots. Dur. Bu olması lazım. Evet. Şimdi açıyoruz. İnşallah 105 çıkar ya. Bu ne? Hancko. İyi. İyidir. Ama kadroya koyamam. Kötü. Biraz kötü. Peki ya bu oyuncu için diziliş ararsam neler olur? Galiba bu oyuncu için diziliş kullanamayacağız. Çünkü üçlü stoper olan başka diziliş. Yok yok, burada değil. Hiç yok. Yani bulamıyoruz. Yine yok. Hancko'yu galiba takasa yollayacağız. Büyük ihtimalle öyle olacak. Hancko takasa gidecek galiba. Evet, Hancko'yu takasa yolluyoruz. Bir de bir tane şey vardı. Aha. Hancko'yu bunun için takaslayabiliriz. Şimdi bundan ne çıkacak? Hiçbir fikrim yok. Dur bir saniye bakayım. Guessant. Evet. Yine kötü bir oyuncu. Yani hiçbir işime yaramayacak bir oyuncu. Hiç ama hiçbir işime yaramayacak bir oyuncu bu. O yüzden takas yapacağız.
Yani antrenman için de kullanabiliriz bu oyuncuyu. Oyuncumuz yani. Tam şimdi bir antrenman yaptırdım. Peki iyi güzel kartlar çıkmadı. 80 milyon jeton boşa gitti. Yani. Bye.